Kankaların en herkülü, bisepsine, trisepsine kurban olduğum, deltoidine başımı koyup uyuduğum, Adonis'ine şöyle.
Hop! Oğlum yanlış kaslara doğru iniyorsun. Bak başına bir iş gelir. Gümrük muhafaza.
Gelsin kanka, gelecekse senden gelsin. Bu zamana kadar neyimi esirgedim senden? Ah!
Bana mı? Ah be kardeşim, ne gereği vardı ya?
Feda olsun kardeşime. Sen ki benim için o Feyyza denen keçi boynuzunu terk ettin, bir hediye almışım çok mu lan?
Bu ne lan? Mutfak robotu mu aldın bana?
He aslında geçen anneler gününde anamı aldıydım da kullanamadı kadıncağız. Teknolojiyle arası yok. Oklavadan öteye gidemiyor garibim. Cahil kadın işte, ateşi buldum terk.
İyi kardeşim sağ ol. Çeyizime koyarım, ne yapayım?
Tövbe bismillah, tövbe bismillah. Tövbe de lan. Feyza'dan yeni kurtulduk. Çeyiz meyiz aklını bulandırma. Kesin sana büyü yaptılar. Yoksa senin ne işin olur Michael Jackson tipli karıyla?
Kartal, öyle de demeyelim ama değil mi kardeşim?
Ya ne diyelim kardeşim? He? Ne diyelim? Interstellar'daki robot tipli kadın mı diyelim? Oğlum kadın dediğinin belli bir formu olur. Bu Feyyza bildiğin yukarıdan aşağı dümdüz paralel. Kalas.
Kartal.
Kardeş, bak ben onun gibisiyle ıssız adaya düşsem denize atlar geri yüzerim. Pavyonda yanıma otursa gon seçkisi diye ayran ısmarlarım. Anadan üryan pole dansı yapsa onu değil direği izlerim.
Aa! Hayrola, ne oluyor burada?
Yok bir şey Feyzam. Bizimki gene arıza yaptı da bir kapatıp açıyorum.
Ya Deniz, bu sığır tabiatlı biçimsizden kurtulmak için kavga etmiş gibi yapıp numaradan ayrıldık ama bu durum bizim ilişkimize zarar vermesin.
Feyzam, hani Hindistan'da aşk için inşa edilmiş bir bina var ya, Taç Mahal.
Hı. Evet.
İşte o bina.
Sana girsin.
İşte o.
Evet.
İşte o Taç Mahal'i günün birinde dünya gözüyle görebilirsek hiç etkilenmeyelim, olur mu? Çünkü bizim sevdamız ondan büyük.
Ya şapşal mısın sen? Kaslı jelibonu. Yerim ben seni ya, yerim. <clears throat> Ama böyle olmuyor ki Deniz. Ben seninle hava atmak istiyorum. Sokaklarda kol kola sürtmek istiyorum. Bakın lan kaltaklar, bu sırtı ben cırmıklıyorum diye bağırmak istiyorum.
Buyur.
Ha, bu kadar coşmasam iyi olurdu da ne yapayım? İstiyorum işte. Her an seninle vakit geçirmek istiyorum.
Tamam kız, söyle. Ne istersen onu yapacağız.
O zaman bizim lisenin pilav gününe gidelim mi?
Pilav günü mü?
He.
Ne pilavı ya? Gülüm, sen iste en kral yerde risotto ısmarlayayım sana. Menüde de var, hem beleş.
Amacımız pilav yemek değil ki bebişim. Bağcıyı dövmek. <laughs>
Tam uymadı ama galiba ben anladım.
Ne oldu bana ya? Rüyamda Hindistan'daydım, kafama fil oturuyordu. Hayırdır inşallah.
Benim de tam şurama bir öküz oturdu ya. Dur bakalım nasıl kaldıracağız. Mal.
Ya Feyyza, gülüm, terden vıcık vıcık oldu ellerimiz. Bir silelim sonra yine tutuşuruz ya.
Sus lan! Bırak! Yani susar mısın sevgili sevgilim? Zaten birazdan pilav yemek için mecburen ayrılacağız. Şimdilik böyle yakın duralım. Uf! Bizim sınıftan kimse yok galiba.
Ya pilav günü dediğin baharda yapılır. Nasıl dandik bir okuldan mezun olduysak kış ayında kapalı salonda etkinlik düzenliyorlar. Bir saat önce liselilerin tepiştiği yerde nimet yiyeceğiz. Ya mekan ergen hormonuyla karışık. Tavuklu pilav kokuyor be.
Deniz! Bugüne dair belirli planlarım var. Bak beni baltalama üzerim.
Ah be Feyzam, sen değil miydin lise yıllarını hatırlamak bile istemiyorum diyen, neyin hesabı bu şimdi?
Hatırlıyorum ama. Mesela tarihçi Vasfi Hoca'nın beni sürekli uzun oğlan diye çağırdığını hatırlıyorum. Sözlüğe kalk uzun oğlan, tahtayı sil uzun oğlan. Sen niye kızlarla takılıyorsun? Git erkeklerle maç yap uzun oğlan. Mezun olana kadar adama kız olduğumu kanıtlayamadım.
Kördü kızım o adam, kör.
Ya peki her tuvalete girdiğimde kızların beni erkek zannedip çığlık atması?
Kıskanıyorlardı seni.
Ya bırak! Bütün kızlara çıkma teklif edilirdi. Okuldan sonra beni okey'e, batağa, bilardoya çağırırlardı. Hatta bir keresinde hayır diyemeyip endüstri meslek lisesine kavgaya bile gittim. Kız olduğumu anlayamadılar. Tornavidayla kovaladılar beni.
Sen o mevzuda var mıydın ya? Ama sonra çok sayıkladık biz onları.
Bir keresinde de liseden iki tane kız bana çıkma teklif etti. Feyyaz senden çok hoşlanıyorum diye mektup yazdılar.
Feyyza, Deniz, siz birlikte geldiniz öyle mi? Ben ayrıldığınızı duymuştum.
Yok. Ayrıldık tabii. Bitti o iş değil mi? Ama çok modern zihniyetlere sahip olduğumuz için böyle etkinliklere beraber katılabiliyoruz.
Neşe de esaslı hatun çıktı ha. Bir merhaba bile demeden hop Feyyza'yı aldı sorguya. Merhaba kanka.
Kartal, sen ne arıyorsun lan burada?
Pilav yemeye geldim kanka. Herkes kadar benim de hakkım var o kazanda.
İyi de birader, sen mezun olmadın ki. Müdür sana verdiği tasdiknamenin örneğini çerçeveletip duvarına asmıştı.
Olsun. Oğlum yıllarımı verdim ben bu okula. Bir gün devamsızlık yapmadım. Bir günde derse girmedim. Hep dış kapı nöbetçisi oldum. İş sandığım meslek zannettim nöbetçi öğrenciliği. Ben SSK'mı yatıracaklar diye beklerken tasdiknamemi elime verdiler Deniz. Hıncım var benim bu okula Deniz. Pilavından da mı yemeyek? Ne? Ne?
Ay, gel Feyyza. Bunlar burada kendi başına azıtsın. Bizim kızlar şu köşedeydi. Gel laflarız.
Gel kanka gel. Bizimkiler pilav kazanının başına konuşlandı. Bir merhaba diye onlara gel. Oğlum burada daha güzel karılar var gel. Gel oğlum.
Gel kızım.
Hayrola kanka sen niye yemiyorsun?
Şaşırdım be kanka. Lise boyunca birlikte takıldık ama anca fark ediyorum. Klonmuşsunuz ya lan siz.
Ay herif lisedeyken de üst insandan hallice olduğu için bu ucubelerden başka kimse onunla arkadaşlık etmiyordu tabii.
Var ya en yakışıklısı bile yanında yıkık dökük duruyordu kızım. Ay tabii o fantastik dörtlüğü geç. Onların hiçbir şansı yoktu.
<laughs> Yalnız o günler geride kaldı be Denizciğim. Şimdi hepimiz iş, güç, kariyer, para sahibi adamlarız. En azından bir kısmımız.
Ne olmuş?
Yani diyorum ki Deniz'im, eskiden olanak yoktu. Ama şimdi senden dökülenleri toplayabiliriz Deniz'ciğim. Yok mu şöyle elinde çıtayı düşürmüş, konfor arayan cıvırlar?
Ya sen git Allah'ın divriğinde beni en yakın arkadaşımla aldat. Önce Feyyza'ya da kızdım tabii. Ama buna nasıl kızgın kalır insan? Ay şu sevimliliğe bakın Allah aşkına. Seni yerim, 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 yerim.
Benim reel ve sanal tüm arkadaş çevremde nüfuz etmediği bir Neşe'yle sen kalmıştınız. Siz de boncuk gibi arka arkaya dizdi mübarek. Kulübe hoş geldiniz. <laughs>
Ne diyorsun lan sen? Ne kulübü? İkinci yıl lisesi Açık Deniz'de Yelken Kulübü. Şu salonda görmüş olduğum bütün kızların hepsi bu kulübün üyesi tatlım.
Deniz bana sadece 28 kadınla birlikte olduğunu söylemişti ama.
Ne? 28 mi? Şubat ayının skorunu söylemiştir o sana güzelim.
Şu hatunu çıkaramadım ben ya. Hani cımbız gibi olan.
Feyyza ya o. Hani favoriler güçlü diye kıskanıyorduk ya.
Vay, olumlu gelişme göstermiş.
Ne de olsa Deniz abinizin tornasından geçti oğlum.
Kartal.
Vallahi mı? Deniz, şu kızı bana ayarlasana be. Kurbanın olayım. Tamam, o kadar güzel değil ama en azından körpe. Gideri de var, işimi de görür. Hem nefes de alıyor. Heh, bak bu kıyağı yap bana. Ne dilersen dile benden. Üstelik duydum ki orada burada garsonluk yapıyormuşsun. Sana daha güzel kapılar açabilirim.
Kartal.
Buyur kanka.
Tavayı bir versene.
Ah.
Sıcak tarafını neden veriyorsun oğlum? Neyse dert değil.
Lan! Oğlum bir tabar adam çıktı lan dışarıya. Niye kaydetmiyorsun? Görevine saygın olsun azıcık. Vazife namustur. Şu kravatını da düzelt. Oğlum Kartal yapıştır.
Seyirciler hazır mıyız?